Hadi bakalım, yıl sonu gelmişken bana yılbaşı hediyesi alıyorsunuz. Beraber seçelim. Bu ne ya? Ben fonksiyonsuz hiçbir şey sevmem. Bana fonksiyonsuz bir şey almayın. Fonksiyonu olan bir şey alın. Ay bunu anca Suzi'ye alırsınız kızıma. Bu da benlik bir şey değil. Şöyle yetişkin şeyi gelsin. O neydi öyle ya? Bunlar da hiç işe yaramıyor söyleyeyim yani size. Bu Dyson'ın şeyleri, Airwrap'leri bilmem neler. Düz maşa. Düz maşadan şaşmayacaksın. Her şey yapılır düz kalın bir maşayla. Neyse hadi tamam, onu kabul ettim. Onu kabul ettim. O tür bir şey alınabilir bana. Aa, allık, allık. Bu rengi hiç bana uygun değil Dior'un. Ama Dior allık tabii ki alabilirsiniz bana yılbaşında. Yılbaşı hediyesi olarak kabul ederim. Sırt çantası öğrenci olmadığım için daha düz klasik bir çantayı tercih edeceğim lütfen. Bu da hiç benlik değil ama ayıp olmasın şimdi. Bir hediye değiştirilmez. Ben hiç hediye değiştiren biri değilim biliyor musunuz? Kırmızı oje her zaman gideri var. Her zaman. Onu da kabul ettim. Bakalım son hediyemiz nedir? Of, çok çocuksu. Bunları da Suzi giyer anca, dur. Başka bir şey, bunu da değiştirelim. Tamam, kot oldu. Kot her zaman okey, her zaman alırım. Bedenimi uyduramazsanız da değiştirme fişiyle birlikte gider değiştiririm.